Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi vatandaşlara daha kaliteli hizmet sunmak için araç filosunu genişletmeye ve güçlendirmeye devam ediyor.
11 iş makinesi ve 28 kamyon olmak üzere toplamda 39 yeni aracı bünyesine katarak vatandaşların hizmetine daha hızlı ve etkili bir şekilde ulaşmasını hedefleyen Büyükşehir Belediyesi, özellikle yol yapım ve diğer her türlü çalışmalarda kullanılacak yeni araçlarla Şanlıurfa'nın gücüne güç katacak. Yeni yol açma, bakım ve onarım, altyapı çalışmaları, asfalt gibi çalışmaları gerçekleştirmek, hızlı ve daha kaliteli hizmet sunabilmek adına filyasyonuna yeni araçları da ekleyerek 7/24 sahada olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ekipleri, Başkan Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatları doğrultusunda kent merkezi ve ilçelerde hummalı bir çalışma yürütüyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin araç filosuna kattığı 4 greyder, 1 adet yükleyici, 1 adet kazıcı yükleyici, 28 adet damperli kamyon, 1 adet paletli ekskavatör, 1 adet lastik tekerlekli ekskavatör ve 3 adet bakım onarım silindiri ekiplerin kontrolünde vatandaşa hizmet için çalışmalara başlamak üzere sahaya çıktı.